Bade videolarını linçliyorum. Part 3. Değil ya. En sonunda Bade Bir dakika önce. Şimdi atmış. Edit saçma arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Bunu yazın. Saçma bence yani. Alakasız. Arkadaşlar, Bade bu videoyu linçleyeceğim. Bakın demiş ki Bade arkadaşlar, İzmir'de yaşıyorsanız Bade YT'nin evine gidebilirsiniz. Ben Ankara'dayım şu an arkadaşlar. Yaklaşık 2-3 hafta önce şeydeyim. Adını unuttum. İzmir'deydim de şimdi arkadaşlar Bade YT İzmir'deyseniz Bade YT'nin yakın mahallelerde oturuyorsanız Bade YT'nin evine gidebilirsiniz ve Bade YT'yi görebilirsiniz. Yani bence arkadaşlar bu edit saçma.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni kafamın içinde.
Bir de arkadaşlar tövbe estağfurullah. Yapılara bakın, tövbe station.
Diyorsun sana.
Arkadaşlar, Bade YT yapılan bir şey söylemek istiyorum. Mal mal editler yapma. Alakasız. Yapamadığın, yapamıyorsun edit zaten. Gidip edit yapmaya çalışıyorsun. Onu da yapamıyorsun. Sonra rezil oluyorsun gerçekten. Alkışlamak istiyorum. Burada da demiş ki işte küçük görünüyorum arkadaşlar. Bakın he he çok küçük görünüyorsundur Bade YT. Bir gün hastanede kaldın. Küçük, aha.
I'm your girl, I'm your girl, I'm your mama. Come on boy, don't be shy, don't want drama. I'm your girl, I'm your girl, Belladonna, sexy.
Silmiş muhtemelen o edit. Yok, bir dakika.
Ya bu ne ya? Bakın şu edit'e bir şey demiyorum. Ben edit güzel olmuş ama şu edit'e bakar mısın?
I'm your girl, I'm your mama.
Kusura bakmayın ama
Come on, boy.
bir şey diyecektim de neyse. Edit yapmayı göstermemi istersen gösterebilirim yani. Gerçekten edit yapmamı göstermemi istersen gösterebilirim bence. Çünkü editlerim çok kötü. Aha, bir de bunu göndereyim. Rabia'dan çalmış arkadaşlar bunu. Bu %100 Rabia'dan çalınmış şey. Rabia'dan çalınmış arkadaşlar. Yani bir şey demiyorum. Rabia'dan çalıyor. Herkesten çalan şeyler gelip kendi ciddiymiş gibi göstermesi gerçekten. Bir baksanıza yani. Onun editimiz yani. Bunu Rabia yapmıştı arkadaşlar. Bunu Rabia yaptı. Dislike atıyorum çünkü. Rabia yaptı. Eğer Rabia'nın bütün videolarını ben beğenmiştim. Hastanede olması neyse diyorum da arkadaşlar yani. Arkadaşlar boyu bakın şimdi. Neredeydi? Sonlarda bir şeydi. Biraz daha iyi. Bakın çizgi film izliyor. 14 yaşında çizgi film izliyor. Arkadaşlar boyu 1.50. En fazla 1.50. Bakın 1.50. Boyu 1.50 şimdi. Görününe göre. Bir dakika. Arkadaşlar burada seslice söyledim. 1.64 nokta 56.2 kilo olması gerekiyormuş. Ben 13 yaşındayım. 49 yok. Ben arkadaşlar 48 kiloyum. Ben yaşıma göre büyük mü? Uzun muymuşum? Bilmiyorum arkadaşlar. Ben 1.60 boyundayım arkadaşlar. Yani 3 saatim büyüğüm. Yaklaşık da kilom az yani. Yaşıma göre az. Yoksa mesela bir dakika, Bade'nin şu an tahminime göre Bade şu an 10 yaşında. Şimdi 10 yaşındaki birisinin kilosuna bak.
MLAND4KIDS kaynaklı bilgiler.
Azıcık kilo 11, 38, 12, 45, 13, 50. Ne alaka? Ama arkadaşlar gördüğünüz üzere araştırdık.
Ya havle ve la. Yani arkadaşlar Bade apaçık 9-10 yaşlarında bir kız gelmiş uydurup uydurup gelmiş kendini 10 yaşında birisi gelip kendini 14 yaşındaymış gibi gösteriyor. 14 yaşındaki birisi çizgi film izler mi? Arkadaşlar ben çizgi film izlemeyi 11 yaşında bıraktım. O da yani apaçık arkada normal ailem gelip tabletle oynamam, tablet veya telefon oynamam değil de çizgi film izlememi istedi ama ben çizgi filmi 11 yaşımda bıraktım. Şu an beni hala da bebek olarak görüyorlar. Bakın bu editi Rabia'dan çalmış. Bir de şu edit, bu editi beğendim. Başka hiçbir editi beğenmedim. Zaten editleri çok kötü arkadaşlar. Editlerin hepsi çok kötü. Çoğusunu hiç sevmedim yani. Arkadaşlar kesin bunu da bir yerden çalmıştır da hangi şeydi. Bunu da bir yerden çalmıştır. Çünkü bunu yapacağını düşünmüyorum. Yani bunun bu kadar becerikli olduğunu düşünmüyorum. Yani beceriksiz bir kızdan ne beklersiniz? Bir de arkadaşlar bu videosu kesinlikle yalan. Kreatör hesabı varmış yalandan. Arkadaşlar kanıtı var mı? Kreatör hesap olduğunun kanıtı var mı? Kanıt göstersin. Kanıt göstersin. Kanıt göstersin. Bana gelip desin ki kreatör hesabımı alan şu. Kreatör hesabımı al kanıtları bu. Desin giderim onu en değerli petlerimden birisi veririm. Ama böyle kanıt var mı? Zort. Zort oldu mu Badet? Kanıt ver. Kanıt ver. Zort oldu mu? Şu an arkadaşlar beni görseydiniz yani bana o kadar küfür atıyorsun falan dersiniz. Yani ben birkaç işaret yaptım arkadaşlar. Bir de gelip neyse.
Bir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar yani gelip bana değişik değişik şeyler söylüyor. Bir de diyor ki kreatör hesabım çalındı. Kanıt ver. Kanıt. Kanıt. Kanıt ver. Bir de arkadaşlar gelip benim arkamdan konuşuyor. Ama herkes biliyor. Gelip diyor ki aha işte şeydir, adını unuttum. Arkadaşlar bu aralar Bade kanalıma yorum attığını göremiyorsunuz değil mi? Çünkü Bade engellendi. Ve kanalıma yorum atamıyor. Engellendim Badetecik. Badetecik engellendin. Şimdi zor olursun sen. Kanalıma da yorum atamazsın. Ki beni de ifşalayamazsın. Zor olursun işte böyle. Arkadaşlar. Bu ne ya? Yani zor oluyor arkadaşlar böyle. Zor oluyorsun Bade. Haberin olsun. Ve seni ifşalamaya devam etmeyeceğimi zannetme. Devam edeceğim. Haberin olsun. Devam edeceğim seni zor yapmaya. Haberin olsun, seni devam edeceğim zor yapmaya. Ve sen de sürekli zor olacaksın, haberin olsun.